Sivil toplum kuruluşlarımızla birlikte, belediyelerimizle birlikte, el birliğiyle beraberce güç birliği ederek inşallah ileriye doğru taşımaya çalışıyoruz. Hem Ankara'da bir dizi toplantı, bir dizi bir arada e, beraber e, olduğumuz toplantılar gerçekleştirdik. Hem de Van'da bir arada olduk. E, bu süreçler boyunca e, önemli mesafeler aldık. Biliyorsunuz e, Van Gölü'nün kirlilik kaynaklarının en büyüklerinden bir tanesi e, olan e, e, atık su, e, kayn- kirli atık su kaynağımız e, mevcuttu. E, bunu bertaraf ettik e, Çevre Bakanlığı ve e, Büyükşehir Belediye'mizle birlikte. Geçen sene Van Merkez İleri Biyolojik Atık Su Arıtma Tesisimiz devreye girdi biliyorsunuz. Daha sonra Van Entegre Katı Atık Tesisi devreye girdi ve birçok merkezde de katı atık aktarma istasyonları devreye girdi. Bu bizim için sevindirici iki olay oldu. Çok önemli iki unsur.
Zaten ecdadımızdan bize miras kalmış ve bunu bizden sonraki nesillere teslim aldığımız gibi teslim etmek gibi bir sorumluluğumuz var. Ama bir taraftan da hem Van Gölü hem bölgemizdeki doğanın yavaş yavaş kirlendiği, kirlenen ve elden çıkan bir doğanın ileride imkan dahi bulunsa geri gelemeyeceğini bilinciyle hep birlikte buna sahip çıkmaya çalışıyoruz.
Yaşam kaynağı. İnci kefali gölün olduğu kadar sabrın, azmin de sembolü. Neslini sürdürmek için her yıl göle akan nehirlere kitlesel halde göç ediyor. Akıntının tersine yapılan yolculuk tehlikelerle dolu. Nefes kesen şölen tam anlamıyla bir mucize. bin dokuz yüz on beş bin dokuz yüz on yedi yılları arasında Van Gölü'nde taşımacılık yapan Akdamar Şilevi bunlardan biri. Reşadiye kıyılarında fırtına sebebiyle batan gemi, tarihin sessiz tanığı olarak sodalı suyun etkisiyle günümüze kadar sağlam kalmayı başarmış.